Selamlar güzel Quinn aldım abi. Şu iğrenç bir build yapacağız. Normaldeki build'leri unutun abi. Garip bir build çakacağım. İnşallah işe yarar. Yani start metası olduğu için bir şeyler ekleyeceğiz. Yani skill olarak tek atacağız gibi bir şey olacak. Jordan Sylas var. Tek atabilir. Dikkat edelim abi Sylas'a. Sylas eğer E'yi atar değdirse ölürüz.
Now stealing all the glory again.
Ama şey zırhımız var, kullanmamız lazım bunda. Tamam, vardı koydum buraya. Bir atacağım abi sana, yapacak bir şey yok da minyonlar hasar yemeyelim. Çünkü minyonlar arkadaşlar adamdan fazla vuruyor.
Demacia needs heroes.
Güzel vurdum. Çok güzel vurdum. E'mi atıp gaza gelse neler yapacağım da gelmedi gaza. Adam gaza gelseydi iyiydi. Aha gel oğlum buraya. Aha, aha, aha. Flash at bir yere atacaksın.
Alert.
Nereye gideceksin oğlum? Öldü. Aha. Pislik Gaming.
Ally has been slain.
Minyonları ittim abi ki telim diye ama yemedi. Şu öndekileri almam lazım. Ya yürüme katapult işte. Kötü oldu bu. İtemedik.
We're in this together.
Kaldı ucunda bak. İtmem lazım şunu. Tamam güzel. Nasıl taktik ama? Lane itmek için minyonu itiyorum abi. Yani kötü oldu be. O katapult şurada kalsa minyonlar oturacaktı. Yetişti adam mesela buna. Ölür derken yetişemezdi yani. Yetişmedi mi? Base'den çıkmamış. Tilt mi oldu adam? Allah Allah. Tilt oldu galiba. Oğlum hala gelmedi.
Demacians are no
Kral lane'e gelmeyeceğim ya. <laughs> Oğlum oyundan mı çıktı herif? Ya gelmiş. Çok geç geldi oğlum. Ne yapıyor acaba? Base'den hızlı koşma var. Tıklasan zaten yirmi beş saniyede gerisinden en kötü yani. Hani otuz olsun. Adam bir dakika yok oldu.
Buy me some time.
üç olacak. üçte yine yenerim ya bence. Bizim Swain değişti mi? Swain değişecekti. Çok da güzel bir şey olmuyor da değişiyor. Yani uzuyor ya fightlar. Swain ulti iki kere üç kere patlatsın misali, anladınız mı hani? Fightlar uzasın. on beş dakika fight atalım. Bomboş oyun olur ya. Eskisi gibi. Eskiden var ya mekanik vardı, yetenek vardı. Şimdi böyle amele gibi giriyorsun oyuna. Şanslıysan win, değilsen lose. Şey kalmadı yani, o şans faktörünü bitirdi Riot Games. Yanlış yaptı bence ya. Burada wave varken takas girmiyor. Minyonlar vursa adamdan fazla vuruyor. Riot Games sağ olsun bitirdi bizi ya. Var mı bir şey? Burada bir şey varmış.
Enemy has been slain.
I live behind enemy lines.
An enemy has been slain.
Gel ya buraya, ne oldu?
An ally has been slain.
Dedi, geleceğim dedi, çıktı geri. Az daha giriyorduk adama, baitleniyorduk arkadaşlar. Kötü oldu girseydik adama da. Şu an adam vurmanın mantığı yok. Var mı çok fazla? Farm almamız lazım acil.
We've got this covered.
Üf, iyi vurdum ha. Vurdum da. Ha, tuttum adam abi. Direkt fear atsın. Ölmez ya. Ölür mü? Flash'ı var mı? Flash atıp W atsa öldürüyormuşuz. Biraz hayırlı olsa olurmuş. X P alalım. Büyüğünü aldık. İyi var. Tamam. Vardı al istersen kanka çıkarken. X verir sana. Base atılmaz ya burada. Şu an alacak hiçbir şey yok ki.
There's always a trail.
Bir lethal alabiliriz o kadar. Ekko show yapıyor midde. Ama midde oyun, Ekko oynuyorlar harbi iyi oynuyor. Ama midde de Ekko güçlü be. Çünkü lane push'unu çok rahat alıyor. Yani iki kere Q atıyorsun, bütün wave bitiyor abi komple iki Q. W max devam. Buna ne W max diyorsunuz? Saldırı veriyor hayvan gibi.
Stick to the plan.
Koşma da veriyor. Adamı kitelayabiliyorsunuz çok rahat. Bir de anlık fazla damage veriyor. Görüyor musunuz? Şu o hasar da artıyor galiba diyeceğim de bilmiyorum. Artıyordur büyük ihtimalle. Bakmak lazım. Bakmadım. Apply'ken bakalım. altı hoca zaten geliyor. Sylas. Adam bayağı geri kaldı. Şurada biraz tutsam X P almasa diyeceğim de zor gibi ya.
Stay on the target.
Alacak her türlü. Tamam artık. O milyonlar istiyor.
Demacia is counting on us.
Gelmiyor. Kule altı kesebilirsek Word. Çok iyi olur. Kesemezsek güzel. Kule altı acil kesmem lazım Ignite varken. İyi, onu buna vurun. Hepsine vuruyorsunuz abi ya.
An ally has
Burada bir kesmeye çalışacağım. Niye derseniz kesmem gerekiyor.
an enemy has been slain.
Wave çok fazla. Burada bir deneyelim ya. Yürürse eğer.
An ally has been slain.
Sometimes I swear that bird is just showing off.
Ölmeyecek değil mi? Ölmeyecek. Neyse okey. Kötü değil. Bir can. Adam şanssızlık. Anla ki oldu. Bir can kaçtı adam.
You get the next one, Val.
Ya burada bir şeyler kesiyordu ama hala kesiyor galiba.
An ally has been slain.
Yaklaşamaz ki bana. Hiçbir şey yapamazsın sen ile. Onu da kayıtlar keserim bu arada. Hiçbir şey yapamaz. Şarjda yükleri olmazsa tek yer benden. Yüklü gelmeyeceği için.
Advantage. What do you see up there?
Tamam, base atmış. O hatta base'e bile görebiliyorum adam. Mükemmel lan. Neyse adamı kesemedik arkadaşlar. Olmadı. Biraz da zorlasak keserdik. Base atalım bence. Burada abartmaya hiç gerek yok. Ee, benim meşhur itemim ya. Bu sezon benim meşhur item oldu. Yine. Benim meşhur item arkadaşlar bu sezon.
Stealing all the glory.
Niye derseniz stat veriyor. Ya normalde iki item kasılmaz. Niye? Çünkü çok worth olmuyor. Ölünce gidiyor falan filan ama şu an oyunda her değerler düşük olduğu için yani yirmi A D bile verse çok büyük bir şey veriyor. Stat veriyor. yirmi A D bile şu an bayağı büyük bir A D. Oyun hiçbir şey vermiyor şu an. Yani A D M A D alamıyoruz abi. Rito sağ olsun bitirdi bizim A D işini. Her şeye nerf attılar lazım. Bunun mesela kaç? altmış A D diyor. Ward'ımızı atalım. Bizim ward yok ama ward attı galiba ya.
O adam tek yiyor lan. Adama tek attım. İçsek de aylarım ben bunu ya sürekli. İyi vuruyor ha W. Yine bak bak W artıyor mu? Artıyor büyük ihtimalle ya. Adam nasıl korkuyor lan? Parmaklaşamıyor. Niye Sylas aldı ki? Counter'ladı. Sonra, sonradan aldı abi gibi de yani. Kendi kendi counter'lattı gibi bir şey oldu. Oynayamıyor yani. Niye aldı acaba?
Eyes in the sky. Stay alert.
Bilmiyorum benim çok sıkıntı ya. Güzel ultimi al. Ne yapacaksa ultimi al. Kuş olup uçar en kötü yani. O da pek işe yaramaz. İyi vuruyoruz ha. Yapıştır oğlum. Şu milyona niye vurmuş milyon?
Look now. Next.
Tamam. Girdik ileriye. Güzel. Buraya itelim hızlıca. Bunu vuralım abi. Tık. Tık. Tamam, önde kule vuruyor. Bunu dedim.
Go for the eyes.
Script gibi hareket etmiyoruz. İleri bir geri yürüyoruz. Bak param alamıyor. Bak. <laughs> Kaç milyon? yirmi bir milyonu var. Parmak taşamıyor. Jungle ağlıyor bence şu an gel geldi ama ben Lilia doğru olanı yapıyor. Şu an bana gelse bir şey alamaz benden yani. Flash'ım var, E var, M var çıkarız. Onu da alamadım minyon. Adam deli oldu ya. Minyon alamıyor. Şunu da alalım. Q veriyoruz değil mi? Şeyden sonra. Q veriyoruz hatırlıyorum. Lilia yok zaten. Öylesine bas. W şey olsun diye basıyorum. Hani mana istemiyor. Sıkı olsun diye. Flash ya hadi.
Valor to me.
Tamam ace yok. Geçeceğim ben bunu.
Go for the eyes.
Ignite bile atmadım ha. Tek tek attım çocuğa. Güzel. Nice abi. Kibir bitti. Farmlar bu çocuğu. Oynayamıyor ki. Çünkü şey, nasıl desem böyle baskı biraz fazla ya. Char'ın baskısı lane'de. Plate alabilir mi sizce? Bence alınır mı? Deneyeceğim ya. İyi vuruyorum. Şey alırsa şunları alırım. Hadi oğlum aldık gibi yalandan. Ve baby çekelim. Bak size taktik göstereyim.
Prey.
Gördünüz mü taktiği? Çok pis oyuncuyuz ya biz. Ne oldu şimdi? Buraya kimse gelmez inşallah. Wave resetlendi. Görüyor musunuz? Wave resetlendi ve bana itecek. Ve farm kayıp kaçırmadı. Normalde eşit olacaktı, farm kaçıracaktı ama farm kaçırmadı. Oyun, oyun olayı bu abi. LoL'ün olayı bu. Tamamen lane management yani. Lane bilginiz varsa size oyun kazandırıyor. Biraz minyonların takibini yapmanız lazım yani. Burada mesela çektim. Şimdi lane bana itti. Bak gördünüz mü? Adam şu an buraya gelmek zorunda. Diğer türlü burada olacaktı. Eşit olacaktı. Minyon gidecekti. Kaybedecektim minyonları. Şu anda minyon kaybettik. Yani iki tane minyon kaybettik. Dört tane minyon avantajımız var. Dört minyon. O da önemli. Yetiştik. Aynen yetiştik abi. Hop bak dört milyon X P'si aldık şu an. Adam direkt flash attı. <laughs> Adam altına sıçıyor oğlum. Kanka aman diyeyim bez bağlayalım gel, bu kadar korkma ya.
What do you see There. We've got this covered.
Hop koydum taşı.
Gouge 'em, Valor.
Vur. Ulan öleceğim lan. Pirat. Aa, sabır. Fiddle. Şaka mısın oğlum? Allah Allah. O neydi şimdi? Farmını da aldı abi. Fiddle'a güvenip girdim ya. Ben salağım ya. Niye güvendiysem adam. Fear'ı şimdi atıyor. Baby de itti herif. Baby de itti. Farmı da piç etti. Adam bir gank attı. Hem bizi öldürttü. Hem iki wave'i aldı. Hem wave'i de adama itti lan. Bu kadar kötü bir jungle olamazsın kanka sen ya. Sen nesin oğlum lan böyle? Geldim kanka ya.
Go for the eyes.
Ay, yanlış bastık.
There's always a plan. Now!
Tilt oldum. Fena tilt oldum. Fena tilt oldum. Çok kötü oldu yani. Yaptığı şey inanılmaz geri düşürdü beni. Base atar mı ki orada ya? Belki keseriz atması.
Eyes in the sky.
Öldüm mü lan? Ölmeyeyim lan. Öldük galiba. Fiddle kanka Q skill'i var ya. Sağ item bitti diyor. Kime bastın lan? Kime bastın lan Fiddle ölmüşüz şifyeri. Birine basmış ama nasıl basmış acaba? Ne zaman basmış lan? Allah Allah. Enteresan. Neyse wave yetişiriz. Şu bot bitecek zaten hızlıca. Çok tilt oldum ya.
Demacia is counting on us. Sometimes I swear that bird is just showing off.
Merhaba kanka. Merhaba. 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 Merhabalar. Görüşürüz. Adam uzaktaydım diyor. Attım diyor şimdi uzaktaydım diyor. Hayatı yalan çocuğum vallahi var ya. Wave'i de piş ettik, çok kötü oldu. Yani bir level falan geri düştük öyle ben size.
Flattery is the best revenge.
Tamam, buraya Vision Ward alıyor. İtem bitiren Vision Ward almakta. Alma oğlum Vision Ward. Hiç gelmese girmeyeceğim. Kule altı farm alıyorum. Bir sıkıntı yok. Ölmüyoruz da. Şimdi kafadan üç kill verdik Lila'ya. Hit etti beni ya bebe.
Val's stealing all the glory again.
Tık işte oyun bilmeyen adamlar gelince böyle olur arkadaşlar. Çok sıkıntı yaratıyor yani. Adam mesela jungle bilmediği için bok etti mesela siz. Yani sizin kazandığınız wave'i bile adam kaybettirebiliyor bir hareketiyle. Doğru, öyle bir oyun işte yani. MOBA abi. O yüzden ben sevmiyorum bu oyunu.
Valor to
Bir tane aptalın şeyine bakıyor abi. Klikine bakıyor. Bir yanlış klik alsın bir tane aptal.
need eyes on him.
Geçmiş olsun yani. Diğer ultisi var mı ya? Deneyeceğim bir ama. Sen mi ki?
An enemy has been slain.
Every flower blooms to be seen.
Will soon fall. Shut down.
Now!
Yetişir miyiz?
Ne oldu ya? Sağ yazdım geçen.
Valor to me!
Güzel. Sylas'a keseriz ha.
What do you see up there? Gouge 'em, Valor!
Evet var mı? Var. Ama skill bitti. Skill bitti arkadaşlar. Skill'e vuruyor. Biz otoatakla vuruyoruz. Daha build bitecek pek. Daha dur. Build daha yeni başlıyor arkadaşlar. Build daha etmedi. Bak on dört diyor. Kuleyi almayalım bence. Wave ölsün. Sıkıntı olabilir. Şunu alacağım.
Demacia needs heroes.
Skill'e vuracağız. Crit yok. Dümdüz tek atacağız abi. bir K bir K. Tık. Özel build. Aa bot kazanmış lan bizim. Aa mid loselamış. Mid iyi durumdaydı. Bir jungle diff seziyorum ben ama ya. Ben size söyleyeyim yani. Jungle diff var gibi sanki. Öyle bir sezim aldım.
Alert.
Size var mı o sezim? Bir ward lazım. Buraya şöyle bir atıp vuracağım.
Go for the eyes.
Ih! Ucundan aldım abi. Kıtladım ucundan. Tık tık tık. Göze çakalım mı? Selamlar hacı. Tık.
Eyes in the sky.
Boş. Güzel. Bunu alacağız.
We're in this together.
Güzel. <clears throat> Nasıl sayesinde gitmiş. Güzel. Azir bana geliyor. Nice abi. Azir aslında daha iyi için Azir için şu anda var ya.
Valor to me!
Gidelim Ahmet'e gidelim. Bir de keselim çocuğu. Olabilir miyiz ya sizce ne diyorsunuz? Ama adam hasar yemiyor. Niye? Adama bir vurdum arkadaşlar.
Now!
Ölür abi şu an neye bassam. Denesem ya.
Gouge 'em, Valor!
Adamda sanki böyle beş yüz armor varmış gibi bar var. Niye öyle H P var yüksek bu adamın? Yüksek H P var ya.
We Demacians are no easy prey.
Alp.
Valor to me!
Deneyeceğim bir daha. Midimiz ne yapmış?
What do you see up there?
Aha red buff var.
Buy me some time.
Adam koşuyor adamdan. Yetişeceğim ki. Ha senin hızın bitecek. Flash'ın da yok. Aynen. İyi ona bitmesin. Neyse kesin ben bunu. Aha ölmedi. Oğlum niye? Vuramıyorum lan kimseye.
Eyes in the sky.
Aynen kanka. Aynen kral. Gidelim abi. Alamıyoruz mu lan? Neyse bunu alalım.
I live behind
Azir'e gitmemiz lazım. Toptaki farm büyük arkadaşlar. Azir'e keserim bu arada devam ederse. Devam etsene kral. Ha ediyor güzel. Güzel güzel. Wave almak daha mantıklı ya şu an.
Follow the lead, Valor.
Ee, geliyorum kanka da su ne zaman bitecek? Tahmini beş dakika sonra bitecek su. Geliyorum kanka kaç.
An enemy has been slain.
Need eyes.
Geldim. Var mı skill'in lan?
Go for the eyes.
Hadi görüşürüz.
Yeah.
Hadi görüşürüz. Devam ki, devam ki. Burayı alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Flash'ı da var ya herkesin. Değil mi? Flash attı mı o? Attı değil mi? Yanlış görmedim. Attı mı lan acaba? Attı gibi ya. Attı değil mi? Bence attı ya.
Find my path.
Bizim kaç oldu? yirmi dokuz A D oldu. Ölmezsek iyi abi. A D'yi düşürmeyin. Allah aldım tamam. Base'i koyalım. Kutu satacağız. Tamam. Güçleniyoruz gitgide. A D'miz kaç? üç yüz. Güzel. Gitgide güçleniyoruz arkadaşlar. Gitgide tank oluyoruz. Hydra'yı da almam lazım. Hydra'yı unuttuk ha. Değil mi? Hydra'yı niye almadık? Fena şey veriyordu Hydra. Bak adam mid'e gitti toparladı ya.
Eyes in the sky.
Adam adama. Adama tek attık abi. Abi yok mu devamı Eko? Yok muydu ya? Üzdü. Harbi üzdü be. Aha, Fiddle'a bak sen. Bak vuruyorum adamlara, base atıyorum yere bir daha vuruyorum. Nasıl ama? Süper değil mi? Vur git gel vur git gel yapıyoruz. Ben geri vermeyeyim ya, kalsın. Bunu bitirip alalım. Kazma için satılmaz. Bence. Yolda flash da var. At oğlum flash bilir. Aha arkadan biri geliyor. Geliyor mu ona? Oğlum ne güzel çar lan baksanıza.
An enemy has been slain.
Flash'ı da yok bunun.
See up there. Gouge 'em, Valor. Now!
Bunun R M bir şey yok mu oğlum? Vursana çocuğu.
Valor.
Değil mi adam şimdi uyudu. Oğlum nasıl hile lan? Bu hile lan resmen. Hile abi bu. Ne? Öldük. Şey değil mi? E'yi atmayı beklemiyordum. Yani orada kendi kendimi counterladım bir şey oldu. Orada E atmaz diye düşündüm de atıyormuşuz. Daha dediler neyse geri alırız. Flash alasım geliyor ya, şu adam bir canına kaçıyor. Hep flash atıyor. Bak adam üç kere flash attı, üçünü ben aldım. Takımdan birisi böyle insani olup tam tuşa basıp flash alsa, hani ben flash almasam kill alacağız yani. Hep ben flash alıyorum. Bir de ben üstte ben kesiyorum adamı. Çık oğlum öleceğim, çık, ne yapıyorsun? Manyak herif ne yapıyor oğlum? Kafaymış be Eko. O sarhoş musun? Eko sarhoş. Fena sarhoş hem de. Ama şunu bir keseyim.
Your team has destroyed a turret.
Şunu bir keseyim. Geliyorum abi.
Counting on us.
Yemez mi? Oo, Sylas'a bak lan, erkek olmuş. Nerede geziyor baksanıza. Kral sen bu kadar erkek olursan olmaz ya. Üzersin bizi, yapma. Yapma yapma. Geldim kanka.
Görüşürüz.
Slain an enemy.
Sometimes I share that burden.
Yok da erkeklik iyi değil arkadaşlar. Bizim Q'lar nereye gidiyor? Hadi görüşürüz. Ben full kill'deyim ya. Gezip kill alacağım. Jungle şey yapıp aslında mavi smite alsak uç uça keseriz herkesi. Geliyorum dostum. Senin de flash'ın yoktu galiba.
Rampage.
Geliyorum kanka, aç. Geliyorum uzağa. Hadi bakalım nereye gideceksin, çok merak ediyorum. Uçarak geliyorum sana. Aynen kral. De ben alsam yedi kill ama neyse. Burada şey vardı Azir. Yakalar mıyız? Değil mi herif? Vallahi gitti adam. Göz, göz yok ya, bakamıyorum şu an. Gitmiş değil mi? Gitmiş. Azir cin gibi ya. Eko gibi koşup ölmüyor.
Bad view is the best
Cinali fena oynuyor Cinali. Tık. Tık. Gaz vuruyoruz değil mi? Normal. Normal item lazım. otuz yedi A D alıyorum şu an. A D'm artı ikide. Yine çakayım hele hızlıca gidip. Abi yapma be. O ne şimdi? Aha ölmedim.
Has been slain. Double kill.
Görüşürüz kanka hadi.
An ally has been slain.
Hadi görüşürüz kanka. Bay bay.
Has been destroyed.
Bay bay. Nasıl delleniyor var ya şu an Nami. Bir canı kaçtım ya, kafayı öldür.
Your team has destroyed a turret.
Deli olma. Deli olma. Kafayı. Aa deli olma. <laughs> Ela etmiyor şu an sinirden var ya. Havaya tekme atıyor şu an. Nasıl ya? Nasıl ya diye ha?
Vows stealing all the glory.
Kafayı yedi ya. Blue lazım blue. Şunu tekleyek bir. Sen flash'ın var mı lan? Yine geldin flash acaba şöyle. Bu değil Nami'nin balon bayağı düştüm yere attı, gördünüz mü? Çok iyi attı. Geldim kanka. Geldim geldim geldim. Hmm, hmm. Orman dönüyorum kanka, sen gel buraya. Eko'ya bak, ruh hastası gibi tuşlara basıyor kill almak için. Gel kanka al ya, hak ettiğin killleri hepsi al. Hepsi senin olsun. İyi oynuyorsun sen. Alman lazım.
Stay.
Pasif vurmayınca çar bok gibi fark edin mi? W vurmazsa hiçbir şey yaramıyor. İlle S kırk beş A D aldım. dört yüz A D'm var. Bay bay.
Page.
Bay bay. Nami'cim bay bay. Bu işini keselim. Uçuyorum zaten. yedi yüz on koşuyorum. Geliyorum kanka.
Your team has destroyed
Kaçamam ki.
Unstoppable.
Kiralanınca bir de koşuyorum ya. İtem sayesinde uçuyorum. Efe falan kim ya?
Destroyed a turret.
F F verdi ama kim acaba? Sana maymun F F verdi arkadaşlar. Evet. Belli oluyor.
Ally has been slain.
Belli oluyor kanka. Kimi kesiyoruz? Uzarsa uzar mı mi? Swain iyi durumda. Uzarsa taşır. Yenilmez mi oynuyor? Yıldırım. Hmm. Geliyor mu abi? Kimi kesiyoruz? Minyon olmasa iyiydi ya.
Dominating. Double kill. An enemy has been slain.
Abi yapma be. Yapma be Nami. V P Nami. İyi yakaladı herif bizi ya. Bu Nami var ya harbi iyi yakaladı da hep flash'ı var abi bu çocuğun. Herkesin flash'ını almaktan bıktım ha LoL'de. Harbi diyorum. Biraz flash alın çocuklar ya. Şunu alayım mı Voltaik'i? Bence Voltaik ya burası. Ne diyorsunuz? Ha? Slow atıyor.
Your team has destroyed an inhibitor.
Kolay yazıyor. Şunu çekelim. Bunu alalım bence. Voltaik mi alsak, ne alsak? Ebedi mi alsak? Bence Voltaik ya burası. on sekiz detay veriyor çünkü. Artı şey vuruyor da bizim çocuklar yarıyor oyundan.
Your team has destroyed a turret.
Sadece harbi çok kötüydü ya. Fiddle oğlum ejderi. Neyse Fiddle bok gibi oynuyor ama en azından ejder alıyor arkadaşlar. Farm falan almış. Ejder. Aa, iyi de farm atmış ya baksanıza. Ben, ben de aynı farm adam. Geçiyor şu an benim farmda. Blue var. Blue orada pussak. Eko Blue alsana ya. Blue lazım. Mana vermiyor dostum. Bir yere pussam tek atarım abi. Ward mart tarayıcı değil de ward alacaktık biz ya. Aha Nami geliyor. Şey geliyor. Yaklaşsana buraya. Yaklaşma buraya.
Destroyed a turret. You have slain an enemy.
Tamam A D M aldım abi. dört yüz altmış A D oğlum. Al dur şunu şunu şunu. Koş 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 koş. O erkeği alayım ben bir şöyle. Gel oğlum buraya erkek seni.
You have slain.
Güzel. Erkeği aldık. Nami'ye baksana nasıl koşuyor. Aa, Hydra'ya basmayı unutuyorum lan ben. Dur Hydra'yı alalım şuraya. Hydra alalım abi. Şunu tekleyeyim ben bir ya.
Your team has destroyed a turret.
Yapma be. Yapma be Azir. Bu arada var ya tek yiyoruz ha. Tek yiyoruz. Flash'ı şimdi attı değil mi adam? Flash şimdi attı galiba. <laughs> Azir reisi bozdu bizi. Hadi oğlum şuraya. Bu arada uzarsa Azir taşır mı? Yok. Ama çok tank oğlum. Azir'de ne var lan? üç yüz can veren item var. Adam aşırı tank duruyor. Nasıl oluyor bu? on beş level. Şampiyonun statları mı çok güçlü acaba lan? Görüyor musunuz? H P barını. Aşırı kalın duruyor. Ne demek? Bu H P barı ne demek biliyor musunuz? Zor ölür yani. Hani kesem, kesmen zor. Şu mesela düşük tek yer. Bunu çok zor ölür, anladın mı? Bunda ne orada çok tank duruyor lan. Bunda da bir şey yok. Allah Allah, herkesin barı şey gibi ya. Kallafi duruyor orada. Aha öldü çocuk. Swain var ya fena oynuyor ha. Kes oğlum. Kesersin Swain. Dal oğlum. Lan gir kaçma oğlum. Niye kaçıyorsun?
Dal dal. Dal Swain. Bak boşuna kaçıyor çünkü çıkınca ultisi zaten bitecek. Tek yiyecek. Bu arada Fiddle hiç ulti basmıyor ha. Maç başından beri bir çıkıp bastığını görmedim. Şöyle açabiliriz. Bunu konuş ya. Ben tekleyeyim hızlıca.
Your team has destroyed an inhibitor.
Geliyorum ya. Ama flash attı. Baksana dokunuyor, flash atıyor. Abi yine Nami'miz var ya, fena counterlıyor ya. E'yi atıyorum. E'nin üstüne düşüyor. Flash atamadık. Neyse. Denemeyeceğim bir daha. Pusup keseceğim. Baron baron. Baron alalım. Beyla baron alak bitirek. Uzamasın. Farm alıyor orada. Uzarsa sıkıntı ya. Trollüyoruz bizde ikidir. Bize şey lazım. Hmm, Edge of Night lazım galiba. Ya da yok ya. Şu item alsak tekleriz. Bir de botu değişeceğim ben en son. Ne alsak ki bot yerine? elli veriyor. Aa ben seri almamışım lan. Ben nereden malıyım? Ben bunu niye almadım?
Your team has destroyed.
Belli niye vuramadınız abi? Bir dakika bunu sat ya. Bunu bitirelim. Zırh deşmem yok yüzde elliye. Vuramıyoruz adamlara. Adamlar yüz armor oldu arkadaşlar. Hadi abi başlayalım. Bana da gelsin o. Kill alalım. Fullleyelim A D'mizi tekrar. Flash'ım duruyor.
There's always a trail.
Koşalım abi. Şu Lili'ye bir de yetişeyim ama on kişi oynamazsa aynı yerde iyi olacak. Al o baronu. Bir kill alırsam beş yüz A D'yiz baronla beraber. Lilian nerede acaba ya? Aha. Bunda flash'ı var. Oğlum herkesin flash'ı var lan. Aa F F verdiler. A D göremedik abi. Ama yani bu flash'tan bıktım ben. Nami, herkesin flash'ını aldık oyun boyunca. Full flash atıyor herkes. Yani Fiddle mesela ulti bassa flash atarlar, sonra ben tek atarım herkese rahat rahat. Vurur keseriz de. Nami harbi mahvetti. Bunu nasıl oynayacaksınız biliyor musunuz? Böyle şey kanser gaming. Yani koşup koşup adam kovalamanız lazım. Şey yapacaksınız yani hani kuytu köşede kim varsa keseceksiniz. Öyle içeri dalınmıyor bunlar. Öyle benim gibi gaza gelip içeri dalmayın. Gördünüz öldük üstte iki üç kere. Kenarına avlayacağız. Şunu A D'sini kasacağız abi. beş yüz altı yüz A D. Zaten daha full item'deydim. beş yüz A D'm vardı Baron'la Hupris'le beraber. Full item'de altı yüzü falan geçiyor. Direkt tek atıyor. Görüşürüz. Bay bay.